otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinin ardından Kalfat gerçekten kalabalık nüfusa, bin yüz otuz iki tane su abonesine, bin iki yüz altmış tane elektrik abonesine sahip olan bir belde. Kalabalık bir nüfusa sahibiz. Özellikle yaz dönemlerinde dört bin beş bin kişilere hizmet ediyoruz burada. Yani on yıl muhtarlık seviyesine düştükten, muhtarlıkla hizmet gördüğümüzden dolayı ben şunu böyle tabir ediyorum. Eksi ona gittik, yani yirmi yıl geriden geliyoruz. otuz bir Mart seçimlerinin ardından beş yıl içinde yapmamız gereken hizmetleri iki yıl içine sığdırdık. Kalfat Belediye Personel Şirketi'ni kurduktan sonra yaklaşık içeride ve dışarıda sahada on beş tane personel ile çalışıyoruz. Muhtarlık zamanında üç tane aracımız vardı. Şu anda çok şükür on sekiz tane aracımız var. Araç envanterimizi çok kısa sürede iş makinesi olarak, araç olarak, hizmet aracı olarak yüzde doksanını tamamlamış bulunuyoruz. on dört on beş ay içinde üç tane aracımızı on sekiz araç sayılarına çıkarttık. İmarla alakalı çalışmalar yapıp yeni bir imar planına gidildi ve bunun düzenini yüzde doksan sekiz seviyelerine getirdik ve bitiş aşamasında en kısa zamanda da bunu tamamlayacağız. Biz geldikten sonra su sıkıntıları vardı. Bunu gidermenin çabalarına baktık. Nasıl gidebiliriz'e baktık. Alternatif su kaynaklarına baktık. Şu anda beldemizin su deposuna yüzde yüz doğal kaynak suyu. Biz yüzde yüz kendi cazibeyle akan su kullanıyoruz. Bizim ikinci alternatifimiz de Güldürecek Barajı'ndan almış olduğumuz su. Yani hiç almadık desek bu sene yeri ara ara zor zamanlarda, sıkıntılı zamanlarda, sıcak zamanlarda aldık suyu. Su sıkıntımızın yok denecek seviyeye indirdik elhamdülillah. Bununla alakalı yaklaşık iki kilometre yeni hat döşedik. Su yollarımızın düzenini sağladık. Dibeklerinin temizliğini sağladık. Su hatlarının, havzalarının genişlemesini sağladık. Mücadelelerimize suyla alakalı hala da devam ediyoruz. Kalfat'ın yüksek kesimlerinde hem hayvan sulama göletlerinin hem de o suların zamanla yeraltı kaynak suyuyla bizim mevcut depolarımıza, dibeklerimize gelecek şekilde havzalarının yönünün çevrilmesini sağladık. Yeni üç tane hayvan sulama göleti yaptık ve mevcuttaki arazide olan on sekiz tane göletin de temizliğini gerçekleştirdik. Kendi iş makinamızla birlikte fazla olan ve içmekte gerçekten kaliteli olan Karabalçık diye adlandırdığımız bölgeden getirdiğimiz suyumuzu da belde içindeki köy çeşmeleri diye tabir ettiğimiz çeşmelerimize verdik. Vatandaşın kullanımına sunduk. Beldemizin içinden geçen lakin köy statüsünde olduğumuz zaman alamadığımız hizmetlerden ve çok önemlisini olarak gördüğümüz bir hizmet vardı. Doğalgaz hizmeti. Biz kullanamıyorduk ama belde olduktan sonra Allah'a hamdolsun şu anda içinde bulunduğumuz bu zaman zarfında yaklaşık sekiz bin beş yüz metre hat döşenerek Kalfat'ın dört mahallesi var. iki mahallesinin yüzde yüzünün doğalgaz yatırımını tamamladı. Ortadan dere geçiyor. Dereden bu tarafa da seneye yatırımında, yani yeraltı Köstebek diye tabir ettiğimiz makineyle geçtikten sonra diğer iki mahallemizi de iki bin yirmi altı yılı yatırımına aldık. Bu sadece bir altyapı çalışması olarak gözükebilir ama yapılan en büyük hizmetlerden bir tanesi. Bunu şu anda çok iyi anlıyoruz. Yani bayanlar, annelerimiz, büyüklerimiz bunu daha iyi anlıyor. İşte sobayla uğraşmaktan kurtuldu, düğmeye basıp doğalgazını evinde yakıyor. Yani şu anda Kalfat'ın yüzde ellisi doğalgaz ile buluştu. Allah razı olsun diyoruz. Emeğe geçen bütün büyüklerimize olmayacak. Yani dediklerini iki bin yirmi beş yılında bitirdik. Normalde yatırımımız iki bin yirmi dokuz iki bin otuz yılları arasındaydı. Bu hizmetlerin artmasıyla beraber her yerde olduğu gibi konut sıkıntısıyla karşılaşıyoruz. TOKİ'den bir talebimiz olmuştu ve hepimize malum Cumhurbaşkanımız yakın zamanda Türkiye'ye beş yüz bin konut diye açıklama yaptı. Bunun içinde elhamdülillah Kalfat da var. Biz Kalfat'ın içinde olan bir hazine arazisinin Milli Emlak'tan TOKİ'ye devrini gerçekleştirdik. Türkiye'de TOKİ inşaatları başladıktan sonra Kalfat'ımıza da TOKİ inşaatı başlayacak. Konut ihtiyacının bir nebze olsun rahatlamasını sağlayacak. Bunun yanı sıra da en kısa zamanda da konut talebini karşılamaya elimizden geldiği kadar çalışacağız inşallah. iki bin on üç yılında inşaatına başlayan Kalfat Göletimiz vardı. Gerçekten bu bizim yaramızdı, kanayan bir yaramızdı. Kalfat Göleti başladı. Lakin talihsizlikler sonucunda devamlı müteahhit değişti değişti ve sonuçlanmadı. Sonuç almadı, bitmedi. Biz bu sene Tarım Bakanımızdan talebimiz doğrultusunda oraya bir ödenek çıkarttırdık. Şu anda da çok hızlı bir ilerleyiş var. yüzde yetmiş, yüzde seksen seviyelerine geldi. Kalfat Göleti bölgenin tarımsal amaçlı hem sulama hem içme suyu hem de bizim bu deremizden akan suyun devamlı akmasını sağlayacak bir proje. Gerçekten çok gerekli olan ve tarımı güçlendirecek bir proje olarak görüyoruz. İnşallah en kısa zamanda da seneye bu zamanları orada su tutmayı, su tuttuğunu görmeyi Rabbim bize nasip edecektir diye umut ediyoruz. Spor Bakanlığı'ndan bir talebimiz olmuştu. Kalfat İlkokulu'nun bahçesinde müsait bir alana kapalı halı saha projesi, önüne çok amaçlı spor kompleksi, çocuk parkı, bir spor alanı oluşturduk ve vatandaşımızın hizmetine sunduk. Bu sene gerçekten de çok büyük talep gördü. Şu anda oranın da peyzaj düzenlemesini yapıyoruz. Yanında bulunan yere de bir halk kütüphanesi yapıyoruz. Çocuklarımızın, gençlerimizin daha faydalanabileceği bir yer olarak. Yani orası bir cazibe merkezi haline gelecek inşallah. Önümüzdeki sezona yüzde yüzünü tamamlamış olacağız. O derenin yanından geçen yolumuzu yürüyüş yolu olarak tamamlayıp orayla bütünleştireceğiz inşallah. Hem görsel olarak çok güzel olacak, hem de vatandaşın istediği zaman ailesiyle çıkıp zaman geçireceği, vakit geçireceği bir yer haline getireceğiz inşallah. Geldiğimizde Kalfat'ta normalde sadece ana sınıfı ve ikinci bir sınıf vardı. Bu sınıfta bir, iki, üç, dördüncü sınıflar ortak birleşik sınıfta bir öğretmenle dört sınıf birden okuyordu. Belediyenin getirmiş olduğu hareketlilik neticesinde ve öğrenci sayısının bizlerin de teşviğiyle, desteğiyle artışı neticesinde Kalfat İlkokulu'nda bir ana sınıfı, birler ve ikiler bir sınıfta, üçler ve dörtler bir sınıfta okumak kaydıyla ikinci bir şube açılışına gitti. Bu sene daha da bir öğrencide artış yaşandı. İnşallah Rabbim nasip ederse de üçüncü bir şube açılışına gidilip yani bir, iki, üç, dörtlerin hepsinin ayrılmasına mücadele edeceğiz. Tabii bu öğrenci sayısı artarsa olacak. Şu anda önümüzdeki gördüğümüz süreçte de artacak gibi duruyor. Okuldaki öğretmenlerimiz de her zaman şunu söylüyorum. Arkadaşlar, benden eğitimle alakalı, çocukların geleceğiyle alakalı sınırsız destek diyorum ve devamlı da bu desteği veriyoruz. İnşallah da vermeye devam edeceğiz. Bizim eğitimdeki desteğimiz sınırsız. Bunu her zaman her yerde de söylüyoruz. Allah emeği geçen herkesten razı olsun diyorum bu konuda da. Beldemizdeki hem nüfusun artmasıyla hem işsizliğin giderilmesiyle alakalı bir çalışmamız daha oldu. Çünkü Kalfat bu bölgede hayvancılıkla ismini duyuran yerlerden birisi. Çankırı'da gerçekten hayvancılığın öncü yerlerinden birisi. Çünkü çok büyük meralara sahip. Hayvancılığın yapılmasına uygun alanlarımız da müsait. Biz bununla alakalı kıymetli valimizin de desteğiyle beraber, kıymetli kaymakamımızın da desteğiyle beraber bir tarım kooperatifi kurma kararı aldık. Kalfat Tarım ve Hayvancılık Kooperatifini kurduk. Burada şu anda yüz on üç tane üyemiz var. Belediyemizde bu üyelerden bir tanesi. Belediye destekli bir kooperatif ve mevcut da fiilen şu anda yetmiş tane hayvanımız var. Süt imalatına başladık. İzinimizi aldık. Marka tescilimizi aldık. Üretimine de başladık. En kısa zamanda da inşallah beraber yerinde de gezeriz. Kalfat Kooperatif Sütü adı altındaki mamullerimizin satışına da başlayacağız. Hem burada işsizlik e, konusunda dediğimiz gibi destek verdi. Hem de e, hayvancılığın birlik ve beraberlikle nasıl yapılacağını, mera olan insanların ya biz de işte bir ineğimiz var, orada bir hayvanımız var diye tabir ettiğinde gelip bakabileceği bir yer haline getirdik. Çok güzel de şu anda ilerliyor. Kıymetli de bir kooperatif başkanımız var. Burhanettin Başkanıma da bu gerçekten sonsuz emekleri için ona da teşekkür ediyoruz burada. Bu işin daha nasıl büyütebilir? İşte fabrika kısmına nasıl geçilebilir? Yemi nasıl üretebiliriz? E ben kendim şahsı, şahsi olarak tarım ve hayvancılıktan da geldiğim için burada devamlı Ar-Ge çalışmaları deniyorum. Yani tarımda biz sadece burada buğday değil de başka neler yetiştirilebilirize gidiyoruz. Bakıyoruz. Hatta bu sene kaymakamlıkla ortak bir proje yaptık. Bir sene Nadas'a bıraktığımız tarlayı Nadas'a bırakmayıp da tarlanın Verimini nasıl arttırabiliriz, oradan nasıl verim alabiliriz deneyimiyle kara buğday ekimine gittik. Glutensiz gıdaların kullanımında çölyak hastaların glutensiz ürün tüketmesi için kullanabileceği kara buğday ürününü ektik biz bölgemizde ve bu ürünün olduğunu ispatladık. Gerçekten bu ürün bizim bölgemizde üretilebiliyormuş ve kaldırılması, işte döver biçere verilmesi kolay olduğunu ispatladık, gösterdik. Şu anda vatandaşımızdan da bize talepler var. Biz de bu ürünü nasıl ekebiliriz, nasıl temin edebiliriz, nasıl tohumuna ulaşabiliriz diye. Bu da bizim için bir gurur meselesi. Gerçekten kara buğday, yani Çankırı bölgesinde zaten Kastamonu'da çok yüksek, bayağı bir üretiliyor. Çankırı yöresinde de oluyor. Bunu da duyurmuş olalım buradan İnşallah bu vesileyle. Vatandaşımızı hem buraya çektik, işte sosyal aktivitelerden faydalanması için, interneti daha rahat kullanabilmesi için internet altyapılarını düzenlemesine gittik. İnternet altyapılarını düzenledik. İnternetin hızını arttırmaya gittik. Evlerde internet alamayan vatandaşlarımızın sorunlarını gidermek için devamlı Türk Telekom yetkilileriyle onlarla irtibat kurup bu sorunları şu anda yüzde seksen seviyelerinde bitirme aşamasındayız. Çabalarımız, mücadelemiz de bitirmek için devam ediyor. Belediye binamızın ve sosyal tesis binamızın sizler de girerken görmüşsünüzdür. Çehresinin güzelleşmesi için, görselinin daha güzel olması için Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'ndan almış olduğumuz hibe ile düzenlemeye gittik. Ve şu anda da belediye binamızın iç düzenlemesine gideceğiz. İşte işlerimizin biraz daha azalmasıyla kış döneminde. Buranın da belediye binamızın içinde yüzde yüz tamiratını, bakımını ve görselini düzenleyeceğiz. Beldeye ilk girerken sağlı sollu mezarlık görmüşsünüzdür. Mezarlıklar vatandaşlarımızın en hassas noktası. Mezarlıklar, yani girişi çıkışı en güzel olması lazım. Bir de biliyorsunuz bizim on beş Temmuz şehitimiz var. Şehit Uhud Kadir Işık. on yedi yaşında on beş Temmuz'da verdiğimiz bir evladımız, bir yeğenimiz, akrabamız. Allah onlardan, ailesinden razı olsun diyoruz. Mezarlıklarımızın içindeki bütün yolları kilit parke taşıyla araç gezebilir hale getirdik. Yani hem araçla da girebilir, gezebilir. Vatandaş girdiği zaman da ayağı çamur olmadan mezarlığın içini komple gezip çıkabilir hale getirdik. Onun da yüzde yetmişi, yüzde seksenini tamamladık. İnşallah doğalgaz çalışmamız bittikten sonra orada kalan yüzde yirmilik kısmını da tamamlayıp yüzde yüz seviyesine en kısa zamanda getireceğiz. Biz e, imar çalışmalarını yaparken malumunuz az önce söyledim. Cadde ve sokaklardaki numaraları, işte hane numaralarını yeniden güncelledik. Sokaklara yeni şeye göre sadece numara verdik. Caddelere de isimler verdik. İşte caddelerin isimlerini değiştirdik. Düzenlemesini gerçekleştirdik. Bu e, imar Kalfat'ta bayağı bir eksik kalmış noktamız. Başında da bahsettiğim gibi sonunda da onunla e, bitirmek istiyorum. on sekiz uygulamasının yapılmadığı yerler var. Yıllardır mesela yüz yıldır yol olmuş ama açılmamış, e, uygulama yapılmamış. Bunların giderilmesi için de elimizden geldiği kadar mücadele ediyoruz. Kalfat Yaren Gençlik Derneği'nde, işte Kalfat Vakfı'ndan gelmiş biri olarak şu anda Ankara'da da Kalfat Vakfımız çok güzel hizmetler yapıyor. Çok güzel hizmetlere el attı. Hatta Kalfatlı seksen yüz arasında üniversite öğrencisine Kalfat Vakfı olarak burs veriyor. Ankara'da programlar düzenliyor. Mesela bu hafta çok güzel bir program el, el attık. Türkiye'nin, yani dünyanın gündeminde olan Filistin, Gazze olaylarında orada savaştan buraya gelip Türkiye'de tedavi gören Filistinli kardeşlerimizi Kalfat Vakıf binamızda Kalfat Yaren Gençlik Derneği ekibi olarak ağırladık. Onlara orada güzel bir organizasyon yaptık. Çocuklara hediyeler dağıttık. Türkiye'nin onlarla beraber olduğunu, Kalfat'ın onlarla, Çankırı'nın onlarla beraber olduğunu onlara anlattık. Ankara'da da faaliyetlerimiz devam ediyor. Şu anda zaten vakfımızla, derneğimizle eşgüdümlü olarak çok güzel bir uyum içerisindeyiz. Güzel faaliyetler yapıyoruz. Yani iki sene içinde Kalfat'ı yaşanılabilir bir yer haline getirdik. Getirmeye de devam edeceğiz. Çok güzel projelerimiz de var. Devam ediyoruz. Bizi biraz doğalgaz çalışmaları belki yavaşlattı ama o hizmet, o öbür hizmetlerimizden daha kıymetli olduğu için ona öncülük verdik. Seneye doğalgazımızı tamamladıktan sonra bütün yollarımızın yapımına başlayacağız. Ana arterleri Allah izin verirse sıcak asfalt, ara yollarımızda parke taşı, kilitli parke taşı döşeyerek vatandaşımızın hizmetine sunacağız. Tabii biz hizmetleri anlatmaya devam etmeye kalkarsak bence akşam olur bugün. E, gün bitmez. Malum her şey ortada. Davamız Kalfat. Bizim bir sloganımız vardı buraya geldiğimiz zaman. Bir sevdadır Kalfat dedik. Biz de bu sevdaya aşığız dedik. Gerçekten bu aşk olmasa, bu sevda olmasa bu işler kolay yürümeyecek, ilerlemeyecek. Bundan eminiz. Ama biz bu sevdayla beraber Kalfat'ımızı, Çankırı'mızı, ülkemizi hak ettiği değere kavuşturacağız diyorum.
Çankırı Haber nokta net.